Kayıttayız.
Evet sayın seyirciler, ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Batum'dan telefon alan bir çiftin hikayesini size anlatacağım. Neler yaşadılar, alabildiler mi, tüm detaylarıyla aktarıyor olacağız. Şimdi notlarım var, onlardan destek alıyor olacağım. Çarşamba günü sabah yedi buçuk uçağıyla İstanbul'dan Rize'ye gittik. Evet arkadaşlar, saatimiz beş. Şafak vakti operasyonu başladı. Oo. E, yemekler?
Ben de. Çantanın içine koydum.
Tamam. dokuz elli civarında Rize'deydik. Rize'de indiğiniz zaman zaten sizi Havaş karşılıyor. Havaş'a biniyorsunuz ve doğrudan sizi Hopa'ya götürüyor. Hopa'ya gittiğiniz zaman indiğiniz noktadan yüz metre ileride de Hopa'dan Sarp sınır kapısına giden dolmuşlar var. Şimdi buraya kadar olan yolculuğu özetleyecek olursak Türkiye'deki toplam ulaşım masrafınız bin beş yüz doksan beş T L. Sarp sınır kapısına ulaştıktan sonra içeri giriyorsunuz ve adınıza düzenlediğiniz bu kimlik kartıyla geçiş, geçiş için olan belgeyi dolduruyorsunuz ve ekstra olarak yüz elli T L harç pulu ödüyorsunuz. Bunu bütün seyahatiniz boyunca kayb-, kaybetmemeniz gerekiyor. Bu sizin oradaki pasaportunuz olarak geçiyor ve çıkışta da girişte de tüm giriş çıkış işlemleriniz buraya işleniyor. Bu da çok önemli bir detay. Bunu da lütfen unutmayın, atlamayın. Türkler ve diğer vatandaşlar için çıkışlar var. Yanlışlıkla farklı yere gitmeyin. Öncesinde kontrol edin. Türk vatandaşlar için olan sıraya girin ve orada bekleyin. Orada da kimliğinizi göstererek kameraya bakarak çıkıyorsunuz. Burada da herhangi bir farklı detay yok, ücret yok. E, sırayı bekleyip sıranız gelince gidiyorsunuz. Türkiye'deki sınır kapısını geçtikten sonra koridordan ilerliyorsunuz ve Gürcistan tarafındaki sınır kapısına ulaşıyorsunuz. Orada da Gürcü görevlilere bu belgeleri kimliğinizle gösterip kameraya gülümseyerek Gürcistan tarafına geçiyorsunuz. Gürcistan tarafına geçtikten sonra, e, orada döviz bürolarında T L'nizi lariye çevirebilirsiniz. Taksiler var, biraz pahalıya geliyor. Ayrıca otobüs de var. Biz on altı numaralı otobüsle gitmiştik. Doğrudan kredi kartınızla ödeme yapabiliyorsunuz.
Her durakta bir inen bir binen mutlaka oluyor.
Ve çok kalabalıktı. Bayağı kalabalık bir otobüstü.
Bir de ne kadar para verdiğimizi anlamadık. on altı yazdı. on altı lari mi? on altı lira mı?
Muhtemelen Lari'ydi o.
bir nokta altı lari mi? on altı lari çok para. Ee, otobüs, taksi ya da dolmuş, hangisine bindik, binerseniz binin. Şehir merkezine gidiyorsunuz. Carrefour alışveriş merkezi var. Carrefour alışveriş merkezinin orada inebilirsiniz. Ama biz telefonun orada olmayacağını düşünerek, çünkü her gelen ilk oraya gidiyor, doğrudan Carrefour'dan sonraki Zoomer cadde mağazasına gittik. Cadde üzerinde bir mağazası vardı, oraya gittik. Gittiğimiz zaman da görevli telefonların dün geldiğini ve bittiğini, bir sonraki ürün gelecek günün yarın sabah olacağını söyledi. Farklı şeyler vardı, on bir vesaire vardı ama biz on dört Pro istediğimizi söylediğimiz için bizi ertesi sabaha yönlendirdi. Bu arada gitmeden önce telefonunuzu yurt dışı kullanımını açarsanız Bolt Taksi uygulaması var. Doğrudan gideceğiniz noktayı seçip taksi çağırabiliyorsunuz. Çok uyguna ulaşım sağlıyorsunuz. Ne kadara gideceğiniz gitmeden yazıyor. Çevrim dışı haritaları indirmiştik. Telefon satılan noktaları işaretlemiştik. Bunları sizlerle de paylaşırız. Bir tanesi Carrefour'un içindeki Zoomer ve iPlus. O yol üzerinden devam ettiğiniz zaman Elite Electronics ve bizim telefonu aldığımız Zoomer cadde mağazası var. Bunlar haricinde Metro City alışveriş merkezi var. Oranın içinde iSpace mağazası var. Elite Electronics ve iPlus, iTechnics üç mağazanın olduğu bir lokasyon var. Hani toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane mağaza var Batum'da. Ama en uygun fiyatlı satışı Zoomer gerçekleştiriyor. O yüzden Stone'da geleceğini paylaştıkları için Zoomer'ı bekledik. Zoomer'ı değerlendirmek istedik. İkinci günün sabahında biz sekiz buçukta otelden çıktık. Yaklaşık on beş dakikada mesafedeydi otelimiz. Vardığımız zaman uzunca bir sırayla karşılaştık açıkçası. Mağaza onda açılıyor.
Ya hayatım, tecrübeleri duymadın mı sen?
Mağaza onda açılıyor. Yani iki saat sırada mı bekleyeceğiz?
Mağazanın onda açıldı. Ya bir şey almak istiyorsan öyle. Burada böyle. Kural bu.
İşte sıra nereden nereye gidiyor? Şaka ya. Ben beklemiyordum çünkü mağazadaki görevli mağaza onda açılıyor. Yaklaşık dokuz buçuk gibi sıra başlıyor demişti ama daha erken başlamış. Biz de o sıraya girdik ve mağaza açılışını bekledik.
Şu anda sıranın en sonundayız.
Saat oldu mu?
En önündekine sormak istediğim bir soru var. Kaçta geldiniz acaba diye.
Evet dostlar, telefonlar geldi. Tiflis'teki mağazadan geliyor. Şimdi böyle toplayıp reyonlara götürüyorlar, grupluyorlar orada. Birazdan mağazada açılınca herkes almaya çalışacak. Bayağı gözüküyor ama hangi modelden kaç tane var, ne kadar geldi açılınca göreceğiz. Sırada şu şekilde bir hayli uzun.
Onda mağazanın kapısı açıldı. E, mağazanın içine girdik. Aynı sıra mağazanın içinde devam etti. Herkes istediği telefonu söyledi. Bir aksesuarı zorunlu tutuyorlar bu arada. Şu anda güncel bir, iki istiyorlarmış önceden. Şu anda bir tane aksesuar almanız yeterli oluyor. Biz ekran koruyucu seçmiştik ilk başta. Daha sonra kasada ödeme adımında kılıfla değiştirmek istedik. Aldığınız telefon ve aksesuarı kimliğinizle birlikte bantlayıp, lastikleyip arka tarafta ödeme sırasına koyuyorlar. Daha sonra sıranız geldiği zaman size sesleniyorlar. Şimdi ödeme sırasındayız.
İsimlerimiz söylendiğinde gidip ödemeyi yapacağız. Bu arada Mert gidip e, lari aldı. Bizim Türk paralarını verip lari aldık.
Aynen. Şu anda bir T L sıfır on dört, sıfır yüz kırk üç lari. Yani bir lari yedi T L'ye falan geliyor. Biz telefon alıp alamayacağımız net olmadığı için T L'mizi lariye çevirmemiştik. Bu sıraya girdikten sonra da yakındaki bir döviz bürosuna gidip T L lari dönüşümünü gerçekleştirdik. Telefon iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabayt aldık. dört bin beş yüz lariydi fiyatı. bir T L'yi o günün kuruyla sıfır nokta yüz kırk üç lari olarak dönüştürdüler. Biz dört bin beş yüz lari için yaklaşık otuz bir bin dört yüz yetmiş T L ödedik. Diğer ürünler için de Zoomer'ın web sayfasını ve iPlus'ın web sayfalarını, oradaki mağazaların web sayfalarını aşağı koyarız. Siz de oradan fiyatlarına bakabilirsiniz diğer ürünler için de. otuz bir bin dört yüz yetmiş T L'de o esnada telefon için harcama yaptık. Daha sonra sıra size geldikten sonra ödemeyi yapıyorsunuz ve telefonunuzla birlikte yan tarafta kontrol aşamasına geçiyorsunuz. Açıp kontrol etmek istediğinizi soruyorlar. Eğer açmak isterseniz açıp bakıyorsunuz. Hayır kapalı kalsın derseniz de kapalı olarak tax free etiketini yapıştırarak, zımbalayarak tamamen kapalı hale getiriyorlar ve size bir sıra numarası veriyorlar. Bu sıra numarasıyla mağazadan çıkıp yan taraftaki tax free işlemine gidiyorsunuz. Buradaki sisteme işleme süreci yapılıyor. Çıkış aşamasında tax free almanız için düzenlenen evrak. Çıkışa kadar saklamanız gerekiyor tax free sırasında kullanmak için. Telefonu aldığımız gün çok sıra olacağı için doğrudan gümrüğe gitmedik. Ertesi günün sabahında gümrüğe geçiş yaptık. Ertesi günün sabahında gitmemize rağmen çok sıra vardı. Biz saat sekiz sularında evden çıktık. dokuz civarında Sarp sınır kapısındaydık. Erkenden gitmemize rağmen dört beş saatlik sürecin sonunda tamamlayabildik gümrük işlemlerimizi. Tax free için aldığınız belgeyle bir onay daha yapılıyor. Gene gümrüğe işlenen bir, bir işlem daha var. Sizden gelip sırayla alıp kağıtlarınızı götürüp gümrük kaydını yapıp tekrar getiriyorlar. Ve e, sıra ilerledikçe en sonunda kimliğinizle beraber bu evrakları verip vergi iadesi formunu ve ücreti alıyorsunuz. Bu da vergi iadesi aldığınız form. beş yüz on beş liralık bir vergi iadesi aldık. Bunu da isterseniz farklı para birimleriyle alabiliyorsunuz ama buradaki döviz dönüşümündeki fark çok fazla olduğu için biz bunu Hopa'daki döviz bürosunda yaptırdık. bir lari T L dönüşümü altı nokta seksen beş liraydı. üç bin üç yüz doksan bir lira yapıyor. Yani üç bin üç yüz doksan bir liralık bir iade alıyorsunuz. Bizim iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabayt için ödediğimiz, sadece telefonu ödediğimiz ücret yirmi sekiz bin yüz liraya gelmiş oluyor. İki gece üç günlük Batum seyahatimizle ilgili ayrıca bir vlog da hazırlayacağız. Ama biz Batum'dayken telefonla ilgili, telefon almakla ilgili çok fazla soru geldi. O yüzden yıl sonuna da çok az zaman kaldığı için bunu hızlandıralım, hızlıca paylaşalım istedik. Bununla ilgili detayları umarız sizlere faydalı olur. Vlog izlemek isterseniz sonraki videolarda onları da görüyor olacaksınız. Videoyu kapatmadan son birkaç detaydan daha bahsedeyim. Oradayken hem Zoomer'da hem de vergi iadesi sırasında birkaç soru geldi. Yurt dışından gelen herhangi bir telefonu eğer yurt dışına giriş çıkış yaptıysanız kendi adınıza işletebilirsiniz. Telefonun ne zaman geldiği, kimin getirdiğinin bir önemi yok. Sizin, yani kimliğine işletecek kişinin yurt dışına giriş çıkış yapmış olması yetiyor. Ve ayrıca o kişinin de, yani işletecek kişinin de hattının o telefona takılıyor olması gerekiyor. İkisi eşleşmediği takdirde gene kullanıma engel bir durum oluşuyor. Ayrıca biz uçakta şunu da fark ettik. Herkes telefonlarını Türkiye'den almış. Sabah giriş, akşam çıkışlı bir program yapmışlar ve sadece telefonlarını işletmek için seyahati planlamışlar. Eğer Türkiye'de güvenilir bir telefon satıcısından, yurt dışından gelen bir cihaz alırsanız Kıbrıs ya da Batum için günübirlik plan yaparak telefonu da işletebilirsiniz. Bu sayede hem çok kısa kalmış olursunuz. Vergi iadesi için uzunca sıra beklememiş ya da telefonun olmama ihtimalini ortadan kaldırmış olursunuz. Hani bir daha gidecek olsak biz muhtemelen bu şekilde yaparız. Çünkü seyahat ve konaklama ücretlerini saymazsak bize telefon salt olarak yirmi sekiz bin yüz T L'ye geldi. Türkiye'de de buna yakın fiyatlarla telefon alıp sadece uçup sınırdan geçip ve geri dönerseniz de telefonu işletmeye hak kazanmış oluyorsunuz. Hatta iki bin yirmi iki yılı için bir yurt dışı seyahati yaptıysanız Türkiye'deki güvenilir bir yurt dışı telefonu alıp doğrudan kendi üstünüze de işletebilirsiniz. Tekrar giriş çıkış yapmanıza da ayrıca gerek yok. Sadece iki bin yirmi iki yılı içerisinde giriş çıkış yapmış olmanız yeterli. E, bizim yaşadıklarımız bu şekildeydi. Telefonları alabildik. Hani gidip de elimiz boş dönebilirdik ama biz zaten bir Batum seyahati planlıyorduk. Boş dönseydik bile Batum'u gezip görmüş. Ayrıca yurt dışına girip çıktığımız için Türkiye'de de farklı bir telefon alıp onu işletebilecektik. Farklı sorularınız varsa lütfen aşağıya yazın. Çok farklı çeşitli bilgiler var. Dün akşam Türkiye sınırlarına geri döndüğümüz için hani en güncel bilgilerin bizde olduğunu düşünüyoruz. Evet dostlar, atladığım bir şey varsa yorumlarda bahsederseniz en hızlı şekilde cevap vermeye çalışacağım. Zaman azalıyor. Şu an iki bin yedi yüz T L olan ücret yıl sonundan sonra altı bin liranın üzerine çıkacağı söyleniyor. O yüzden eğer niyetiniz varsa, düşünceniz varsa dediğim gibi Kıbrıs veya Batum üzerinden seyahatle birlikte telefon sahibi olabilirsiniz. Buralara kadar izlediyseniz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.